Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Hollandaca'da Hollandaca'nın kendine has olan grameri dışında düzensiz yapılarıyla kendine özgü kurallar getiren düzensiz eklerden her, ont, ver, be, ge gibi ekleri, özelliklerini ve bu eklerin cümle içerisindeki değişimlerini ve bulunduğu zaman diliminde kural dışı hallerini sizlere göstermeye çalışacağım. Bu eklerin Hollandaca'daki ismi Voltooide Deelwoorden'dır. Bu ekler arkadaşlar bildiğiniz gibi tamamlanmış geçmiş zamanda, yani Voltooide tijd'da mevcut bulunan eylemin, fiilin kök halindeki son ekindeki, son hecesindeki, son kelimesindeki sese göre eklememiz gereken son harf diyelim, onu değiştirecek yapıda olan eklerdir. Biraz uzun cümle oldu ama cümle içerisinde bunları gördüğümüzde daha iyi anlayacağız. Hatırladığınız gibi herhangi bir eylemde, bir fiilde bunu Voltooide tijd'da kullandığımızda sonuna ünsüz, sert ünsüzlerden bir harf gelmişse onun sonuna t getiriyorduk. Yani soft catch up diye bir kural vardı, onu bilirsiniz. Eğer yumuşak ünsüz gelmişse de d getiriyor. Ama bu ekler varsa yüklemin fiilin içerisinde baştaki h'yı koymuyoruz arkadaşlar. Buyurun birlikte videoyu izlerken görelim. İlk örneğimize bakalım. İlk örneğimiz arkadaşlar B. Bir cümlede eğer yüklemlerden birinin ya da ana yüklemin ilk werkwoord'un, ilk fiilin hali B ile başlıyorsa, durumu B ile başlıyorsa normal soft catch up kuralındaki ünsüzlerden eğer sert ünsüz varsa T, yumuşak ünsüz varsa D getiriliyor. Ama başında B varsa en baştaki H getirilmez arkadaşlar Voltooide tijd'de. Cümle içerisinde bakalım ve devam edelim. Ik heb hem beschrijft. Beschrijven kökümüz beschrijf olduğu için T getiriliyor soft catch up kuralına. Yalnız normal kurduğumuz cümlelerde hani ik heb hem beschrijft demiyoruz. Sadece B olduğu için beschrijft deyip geçiyoruz. Ik heb hem beschrijft. Beschrijven. Onu tarif ettim. Diğer örneğe geçelim. Beschermen. Yani korumak. Ik heb hem beschermd. Onu korudum.
Bir diğer örneğimiz arkadaşlar. Ik heb nog niets besteld. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüklem B ile başlıyor. B ile başladığı için H gelmiyor. Bestellen, besteld. Henüz bir şey sipariş etmedim. Diğer örneğe geçelim. Hala B ile devam ediyoruz. Hij heeft beloofd. Hij heeft beloofd. Beloven. O söz verdi. Diğer örneğe geçelim arkadaşlar. Yine B. Zij heeft befaald. Befalen arkadaşlar doğum yapmak. Befalen fiilindeki son sessiz harfimiz L'dir. L yumuşak ünsüzdür. Ama yine düzensiz bir durum olan Hollandaca dilinde kendine has bir gramatik yapı olarak befalen D almıyor, T alıyor. Bu da kural dışı aykırı bir fiil olarak aklınızda bulunsun. Zij heeft befaald. O doğum yaptı. Diğer örneğe geçiyoruz. Yine B ile başlayan bir fiilimiz var. Bewaren. Yani saklamak, korumak. Zij heeft hem bewaard. O onu korudu, sakladı. Yine bevrijden yani bevrijden özgür olmak. Ik heb bevrijd. Özgür oldum. Kendi başıma kaldım. Libera edildim. Libere oldum. Yani bağımsız oldum, özgür oldum manası var. Evet, diğer örneğe geçelim. Ik heb het boek gebruikt. Arkadaşlar h ekine geçtik bu arada. 5 tane ekimiz vardı. İlki b idi, diğeri h. Böyle devam ediyoruz. 5 ekten ikincisindeyiz şu an. H eki alan fiilimizin başlangıcında zaten h varsa ekstra olarak bir daha h eklenmiyor Vooltooide tijd'ın kuralından. Ik heb het boek gebruikt. Gebruiken. O kitabı kullandım. Örnekte de görüyorsunuz. Tekrardan açıklamaya gerek yok diye düşünüyorum. Diğer örneğe geçelim. Yine arkadaşlar geboren eki h'sı var zaten. Sadece sondaki sert ünsüzün mü yoksa yumuşak ünsüz mü diye bakıyoruz. Sert ünsüzse t, yumuşak ünsüzse d geliyor arkadaşlar. Wat is er gebeurd? Ne oldu? Ne var, ne oldu? Sorusunda t'yi koyuyoruz fiilin sonuna. Başına da h koymadan aynen öyle devam ediyoruz. Yalın haliyle.
Diğer örneğimiz arkadaşlar. Ik heb hem geloofd. Geloven. Ona inandım. İnanmak, geloven. Ik heb hem geloofd. Hij is erg geschikt voor deze baan. Geschikken. Uygun olmak, müsait olmak. Türkçe anlamıyla hij is erg geschikt voor deze baan. O bu işe çok uygun. Yine devam ediyoruz. Ik heb gescheid. Gescheiden. Arkadaşlar evli birinin boşanması gescheiden fiiliyle tarif edilir. Gescheid, boşanmak. Ik heb gescheid, boşandım, ben boşandım. Ik ben gescheiden yine aynı manasını verir ama gescheiden olur. Ama biz buradaki örnekte ik heb ile kullandık. Bu da aklınızda bulunsun. Diğer örneğimiz ik heb een mooi verhaal herhaald. Herhalen arkadaşlar anlatmak. Okuyup anlatmak, söylemek. Verhaal hikaye. Düzeltmem gerekirse arkadaşlar herhalen tekrar etmek, daha doğrusu bir şeyi tekrar etmek. Çok özür diliyorum. Burada bunu durdurmak zorundayım. Herhalen tekrar etmek. Bir şeyi tekrar etmek. Neyi tekrar ediyoruz burada? Hikayeyi. O zaman ik heb een mooi verhaal herhaald. Güzel bir hikayeyi tekrar ettim. Herinneren hatırlamak. Ik heb herinnerd. Hatırladım. Eklerden her'deyiz bu arada arkadaşlar. Ik heb herkend. Tanıdım, onu çıkardım diyebilirsin. Ik heb hem herkend. Yeah, onu çıkardım, tanıdım, hatırladım. Herkennen, tanımak, çıkarmak, tanımlamak gibi manalar verir. Yine her ile ilgili olarak arkadaşlar herleid, bir şeyin seviyesini düşürmek, azaltmak. Mesela diyelim ki araç hızınız 100, onu şeyini düşürdüğünüz zaman herleid yapmış oluyorsunuz. Yani hızı düşürmüş oluyorsunuz. Bundan dolayı azalttım manasını çıkartalım buradan. Ik heb herleid, azalttım. Herleiden azaltmak. Bu arada kuralsız eklerin başta h eki almadığını, sonunda ise ünsüz ile bitiyorsa d, ünlü ile bitiyorsa t, ünsüz ile, yumuşak ünsüz ile bitiyorsa t, yumuşak ünsüz ile bitiyorsa d, yumuşak ünlü ile bitiyorsa d aldığını, bu kuralın da Voltooide tijd'de geçerli olduğunu aklımızdan çıkarmayalım.
Bir diğer örneğimiz arkadaşlar ver. Ik heb de afspraak verzet. Verzet, kurmak, planlamak, düzenlemek gibi. Randevuyu yeniden planladım, yeniden düzenledim. Yine arkadaşlar ik heb verhuisd, taşınmak, verhuizen, taşınmak. Verdienen, parayı kazanmak. Ik heb veel geld verdiend. Ik heb veel geld verdiend. Ben çok para kazandım. Diğer örneğe hızlıca geçelim. Mijn werkrooster is veranderd. Çalışma çizelgem, planım değişti. Veranderd. Yine verzorgd, bakım yapmak. Zij heeft hem verzorgd. O onun bakımını yaptı. Başka örnekten 5. ekimiz olan ont. Arkadaşlar bu 5 örneğe, eke ait örneklerin zaten %80'ini burada vermiş oluyorum. Bunları ezberlersek ve manalarını iyice aklımıza yazdırırsak bence ezbere dayalı bir otomatik gramatik düzeltme yapmış oluruz. Bundan dolayı ben faydası var diye düşünüyorum. Wie heb je op het feestje ontmoet? Partide kiminle tanıştın? Ontmoeten tanışmak arkadaşlar. Ik heb ontleed. Parçalamak, ontleed. Bundan dolayı burada bir şeyi parçalamak, ayrıştırmak manası veriyor. Yine ontdekken arkadaşlar keşfetmek. Ik heb ontdekt. Keşfetmek. Ik heb ontdekt, keşfettim şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bu verdiğimiz bu düzensiz 5 eki voltooide tijd içerisinde gördüğümüz zaman fiilin başında asla ve asla h kullanmıyoruz. Sadece fiilin sonunda eğer yumuşak ünsüz ile bitiyorsa d, yumuşak sert ünsüz ile de bitiyorsa t koyuyoruz diyelim. Ve konumuzu bitirelim. Sizler için umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Yorumlara ekstra eklemek istediğiniz, düzeltmek istediğiniz şeyler olduğu zaman lütfen yazmaktan çekinmeyin. Bu arada kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Tot ziens diyorum.